Saç kesimini karşılaştırdım. Şimdi sıra sakal kesimine geldi. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir ürün tanıtım ve inceleme videosuyla karşınızdayım. İnceleyeceğimiz ürün 13 Eylül'de BİM'de aktüel ürünler arasında satışta olan Fakir'in erkek bakım seti. Fakir
Execute 2 Blade.
serisi seti inceleyeceğiz. 995 TL'ye satın aldım. Kutu üzerindeki bilgilere bakacak olursak kablolu ve kablosuz kullanım özelliği güzel. Şarjı bittiği zaman kablolu olarak kullanabileceksiniz. Bu güzel bir özellik. Islak kuru kullanım. İster kuru olarak isterseniz duşta kullanabilirsiniz diye yazıyor ama duşta kullanmayın. Nedenini daha sonra kutuyu açtıktan sonra söyleyeceğim. Kesim bıçağı paslanmaz çelikten çift kesici bıçaklarla donatılmıştır diyor. Ayrıca şarj göstergesi. Böylece tıraş makinesinin ne kadar şarjı kaldığını görmüş olabileceksiniz. Arkaya çevirdiğimizde Türkçe açıklama burada. Islak kuru kullanım, 60 dakikaya kadar kablosuz kullanma imkanı, lityum iyon pil 500 mAh. Motor voltajı ise DC 3.2 volt, mıknatıslı şarj soketi. LED ışıklı şarj göstergesi söylemiştik. Paslanmaz çelik çift kesici bıçak, makas etkili. Yıkanabilir diyor ama kendisini yıkamıyoruz. Sadece başlıklarını yıkıyoruz. Kutu içeriğinden bahsedilmiş. 5 tane başlık görünüyor. Bir de üzerinde takılı 6 başlık var. Ekstra geniş, hassas tıraş için, vücut, burun kıl ve mikro kesici başlık. 5 tane de saç kesme tarağı var. Burada 3 tane sakal kesme tarağı var. Bir tanesi ayarlı. 2 tane favori, sağ ve sol şeklinde. Mıknatıslı soket ve taşıma çantası. Sert plastikten. Şimdi kutusundan çıkaralım. Daha yakından incelemiş olalım. Evet. Böyle tutma sapı da var. Garanti belgesi, garanti şartları, kullanım kılavuzu için QR kod okutuyoruz. Kullanım kılavuzu demiş. Sadece QR kod için. Garanti belgesine baktığımızda 2 yıl garanti görüyoruz. E garantisi var. Kullanım kılavuzu için QR kod. Burada da E garanti için QR kod var. Önce garantiye bir gidelim. Evet, kullanım kılavuzuna geldik. Şöyle en başa gelelim. Şöyle küçültelim. Evet. Türkçe de var. Türkçe 39. sayfadaymış. Şöyle 39'a gidelim.
Evet. Burada kullanım kılavuzu kitapçığını PDF olarak görebilirsiniz. Tüm bilgileri okuyup sonrasında kullanın. Akan musluk suyu altında temizlenebilir diyor. Ama bunu başlık için kullanın. Yani cihazın tamamını kullanmayın. Bu cihazı küvet, duş tankı, lavabo veya su bulunan diğer alanlarda kullanmayınız diyor. Cihazı buralarda kullanmıyoruz. Yıkanabilir olsa dahi kullanmıyoruz. Sadece başlıkları yıkayın. Ve diğer bilgileri de tam okuyup ondan sonra kullanalım. Şimdi diğer koda geçelim. E-garantiye gidiyoruz. Yine küçültelim şunu. Ürününüzü kaydedin. Telefon numaranızı giriyorsunuz. Ürünün adını giriyorsunuz. Fatura tarihini. Faturaya dosya ekleyebilirsiniz. Sonra da kaydediyorsunuz. Ürün adını yazdığımızda şu ürünlerden baktığımızda 15'i bir arada yıkanabilir erkek bakım kitinin olmadığını görüyoruz. Yani e-garanti bu ürün için geçerli değil. Kutu içerisinde başlıklar 5 tane görüyoruz. Tıraş makinesinin kendisi ve ayrıca bir başlık da burada. Diğer aparatların hepsi bunun içerisinde. Onları da çıkarıp bakacağız. Ayrıca bu videomda 6 yıldır kullanmış olduğum, 24 Eylül 2018'de almış olduğum Philips'in 3000 serisinden 3420. Onunla da karşılaştırma yapmış olacağız. Bunun fiyatı o zaman 100 liraydı. Şu anda bunun fiyatı 1000 lira civarında. Yani fiyatlar 6 yılda 10 kat artmış. Çünkü Philips'in de şu andaki fiyatı 1000 lira civarında. Şimdi aksesuarları inceleyelim. Saç tıraşı için taraklar 16, 12, 9 ve 4 mm. Bunun için kutu üzerinde 6 mm de yazmışlar ama 9 mm. Şurada milimetreleri üzerinde yazılı. Sakal için 3 tane tarak var. 1 mm, 2 mm. Bu ise ayarlı. Şöyle kırmızı tuşa bastırıyoruz yukarıya doğru. 3 ile 7 mm arasında ayarlanabiliyor. Ve sağ sol faul tarağı. Fırçamız var, temizlik fırçası. Berber tarağı. İnce diş, kalın diş, çift taraflı kullanım. Yağlama için yağ. Bu tıraş setinde yağlama olayı var. Ama Philips'te yağlama olayı yoktu. Ve şarj kablosu USB, mıknatıslı yani manyetik. Kutu içerisinde şarj adaptörü maalesef yok. Şimdi tıraş makinemizi inceleyelim. Şöyle çıkartalım. Evet, düğmesini yukarıya doğru. Beyaz yanıyor. Şarjı var. İlk kullanımdan önce 2 saat şarj edip öyle kullanmak lazım. Başlıkları nasıl değiştiriyoruz? Şu iki tarafta kırmızı tuş var. Şöyle bastırıyoruz. Sonra ok işareti yönünde yukarıya doğru çekiyoruz.
Bayağı kalın bir başlık. Philips'ler bu kadar kalın değil başlığı. Bunu da saydığımızda 6 tane başlık etmiş oluyor. Dar saç kesme başlığı, geniş saç kesme başlığı, vücut temizliği için başlık, mikro kesim için, hassas kesimler için şekil vermek için bu başlığı kullanabilirsiniz. Ve burun kılları, kulak kılları için bu başlığı kullanabilirsiniz. Bu kadar çok başlık olması güzel. Hem bunlar için özel bir kesim yapmış olursunuz. Hem de mesela bunu ben kendim için kullanırım, saç sakal. Bunu da çocuklar için ayrı kullanmış olurum. Daha hijyen olmuş olur. Ayrı ayrı başlıkları kullanmış oluruz. Bu ürünü internetten alanlar da var. Fiyatı hem daha yüksek hem de değerlendirmeler kısmına bakarsanız yorumlarda iade edilmiş içi kıllarla dolu olan ürünleri sıfır ürün gibi sattıklarını yazanlar çok sayıda var. Şimdi Fakir'le Philips'i karşılaştıracağız. Aynı kategorinin ürünü değil ama elimizde bunlar olduğu için. Fiyatlarına baktığımızda fiyatların hemen hemen aynı olduğunu görüyoruz. Tabii 6 yıl içerisinde bunun tasarımı değişti. Daha güzelleştirdiler. Bu bir üst kategoriye giriyor. Philips'in de buna benzer 15'i bir arada ürünleri var ama Fakir'in fiyatının 2 katı. Pillerini karşılaştıralım. Bu nikel magnezyum pil. Bunda ise lityum iyon pil var. Şarj soketlerine baktığımızda Philips'te bu şekilde takmalı. Bu zamanla bozulabiliyor. 6 senedir bozulmadı ama. Fakir'de ise mıknatıslı. Gayet güzel tutuyor. Bu da soketin bozulmasını engellemiş oluyor. Şarj süresine baktığımızda bu 8 saatte şarj oluyor ve 60 dakika kullanılıyor. Fakir ise 2 saatte şarj oluyor ve yine 60 dakika kullanılıyor. O yönden Fakir çok çok avantajlı. Philips'te şarj adaptörü var ama Fakir'de şarj adaptörü yok. Sadece USB kablo var. Videosu kanalımda var. Mutlusan'ın ikili USB'li şarjlı prizinin montajını anlatmıştım. O prizden takıp şarjımızı yapabileceğiz. Başlıklara bakalım. Fakir'de bir avuç dolusu başlık var. Philips'te ise başlık bir tane. Takıyorsunuz ve 1'den 23'e kadar ayar yapabiliyorsunuz. Çok basit ayarlaması. Bu şekilde uzayabiliyor. Tıraş esnasında istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Çok kolay. Fakir'de ise tak çıkar derken uğraşıyorsunuz. Philips'te şöyle bir sıkıntı var. Kıllar, saçlar buraya giriyor ve tıkanma yapıyor. Ama diğer başlıklarda böyle bir şey yaşanmayacaktır. Onu da kullanım esnasında göreceğiz tıkanıp tıkanmadığını. Fakir'de yağlama var. Böyle küçük bir kapalı yağ kutusu göndermişler diyelim. Şişesi. Küçük bir şişe. Ama Philips'te yağlama olayı yok. Son olarak taşıma çantası. Philips'te taşıma çantası yok. Fakir'in ise çok güzel Sert plastik kulplu bir taşıma çantası var. Çok güzel. İstediğiniz yere götürebilirsiniz. Seyahatlerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi kullanıp tecrübeye bakacağız. 9 numara tarakla enseden başlıyorum. Güzel kesiyor ama Philips de içeride kaldığı için bunları toplu olarak alması daha kolay oluyordu. Bunda dökülüyor. Evet, biraz çekmeler oldu. Takılıyor değil mi kenarları? Şimdi Philips'e deneyelim. Yine 9'a ayarladım. Hatta 11'e ayarladım. Biraz daha büyük olsun diye her ihtimale karşı. Evet, Yusuf'a soralım. Hangisi daha iyi?
Philips.
Evet, Philips'i beğendi. Philips daha bir tek seferde alıveriyor. Fakirle 3-4 defa gittik. Yine de pürüzlü kalabiliyor. Philips daha iyi bu konuda. Ensede hangisi daha az acıtıyor Yusuf?
Fakir.
Evet.
Daha az gıdıklıyor değil mi? Evet. Büyük saçlarda Philips'in dişleri daha büyük olduğu için daha iyi kesiyor, daha hızlı kesiyor. Evet, fakirde ise daha ince işler için, daha ince ayarlar için fakir daha iyi. Saç kesimini karşılaştırdım. Şimdi sıra sakal kesimine geldi. Sakalımın sağ tarafını fakirle, sol tarafını ise Philips makineyle keseceğim. Burun ve kulak kesim başlığını da deneyeceğim. Bu mikro başlığı da merak ediyorum. Onu da denemiş olacağım. Hem kesim hem çekim yapamayacağım için kestikten sonra çekime devam edeceğim. Sakal tıraşımı oldum. Sağ taraf fakir, daha belirgin, kılar, daha uzun. Philips olduğum yer biraz daha kısa gibi. Evet, bu konuda da Philips daha başarılı. Burun ve kulak kıl başlığını da denedim. O başarılı, gayet güzel temizliyor. Mikroyu merak ettim. Bakalım ona da bir tıraş olup ondan sonra çekim yapalım. Bu arada fakiri yüzünüzü köpük yapıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Philips'te öyle bir şey yok. Islak kuru dediği o yani. Köpükle de kullanabilirsiniz. Mikro başlıkla tıraş oldum ve fark belli oluyor. Jilet'te tıraş olmuş kadar olmasa da gayet güzel bir tıraş olmuş oldu. Philips aynen böyle duruyor ve mikro başlıkla kesince böyle oldu ama çok uzun sürüyor. Eğer vaktiniz varsa bu başlıkla tıraş olabilirsiniz. Fakir gördüğüm kadarıyla daha hassas, daha kibar, motor gücü de daha düşük. Philips bu işi daha hızlı yapıyor. Son değerlendirme yapacak olursak fakir ucuz, Philips pahalı ama fakir hassas ve güçsüz, Philips güçlü ve işini iyi yapıyor. Böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.